2013 yılı vergi rekortmenleri açıklandı. Gelir vergisinde Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Güven Kuzu, kurumlar vergisinde de Kuzu Toplu Konut AŞ birinci oldu. Gayrimenkul sermaye adında ilk sıraya yer alan mükellefse adının açıklanmasını istemedi.
Birinci ve ikinci sırayı paylaşan mükelleflerimiz isimlerin açıklanmalarını istememektedir.
Defterdar Meral Dönmez yaptığı açıklamada şunları söyledi. Dönmez'in verdiği bilgiye göre gelir vergisinde Güven Kuzu'nun ardından Ahmet Nurettin Aydın ikinci, Abdülhakim Gider üçüncü, Mehmet Eryeşil dördüncü ve Mehmet Ertekin de beşinci oldu. Kurumlar vergisinde Kuzu Toplu Konut AŞ, MedLife Sağlık Hizmetleri, Bir Söz Nakliyat AŞ, Ünsan Petrol AŞ ve Haşemoğlu AŞ ilk 5 sırayı paylaştı.
Yıllık 2013 yılı vergilendirme dönemi yıllık gelir vergisi rekortmenlerimizden ilk 5 sıradakileri söylüyorum. Birinci sıradaki mükellefimiz Güven Kuzu. Faaliyet konusu ikamet amaçlı binaların inşaatı, müstakil konutlar, birden çok bölümlü olanlar. Ödeyeceği vergi 168.408.50 TL'dir. İkinci sıradaki mükellefimiz Ahmet Nurettin Aydın. Ahmet Nurettin Aydın'ın ödeyeceği vergi tutarı 111.766.10 TL'dir. Abdülhekim Gider, hukuk danışmanlığı ve temsil faaliyetlerini yürütmekte. Avukatlık faaliyetleri yani. Ödeyeceği vergi 101.335.06 TL'dir. Dördüncü sıradaki vergi mükellefimiz Mehmet Eryeşil. 90.175.09 TL'dir ödeyeceği vergi. Beşinci sıradaki vergi mükellefimiz Mehmet Ertekin'dir. Mehmet Ertekin'in ödeyeceği vergi tutarı 86.494.76 TL'dir. 2013 yılı vergilendirme dönemi kurumlar vergisi ilk 5 mükellefimiz Kuzu Toplu Konut İnşaat Anonim Şirketi ödeyeceği vergi 447.276.06 TL'dir. İkinci sıradaki vergi mükellefimiz MedLife Özel Sağlık Hizmetleri Turizm İnşaat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi 275.000 ödeyeceği vergi 275.326.15 TL'dir. Üçüncü sıradaki vergi mükellefimiz Bir Söz Nakliye İnşaat Petrol Ürünleri Tarımsan Ticaret Limited Anonim Şirketi'dir. Ödeyeceği vergi 201.998.38 TL'dir. Dördüncü sıradaki vergi mükellefimiz Ünsan Petrol İnşaat Madencilik Nakliye Sanayi ve Limited Şirketi, Ticaret Limited Şirketi. Ödeyeceği vergi 161.747.30 TL'dir. Beşinci sıradaki vergi mükellefimiz Haşemoğlu İnşaat, Gıda Nakliye, Turizm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'dir. Ödeyeceği vergi 126.536.11 TL'dir. Bu vergi mükelleflerimiz.